Öncelikle merhaba arkadaşlar.
Öncelikle merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ve Metehan'la birlikte. Niye Metehan ortada sustun?
Ne?
Neden konuşurken sustun bir anda? Ne güzel söylüyorduk işte aynı.
Boğazım şey oldu lan. Boğazım gıcık yaptı. Öksürdüm ya.
Ben artık alıştım iyice. Kaç tane video çektim.
Aferin.
Neyse. Ee, şimdi arkadaşlar yanımızda Metehan var ve Metehan'la inşallah bugün kupa kasacağız değil mi Metehan?
İnşallah.
İnşallah kasacağız. Ee, bu arada arkadaşlar size küçük bir reklam e, göstereceğim. E, sponsor aldım tabii ki de. Metehan gel, Metehan neredesin? Sen? Lan ne vuruyorsun? Benim menzil yetmiyor o kadar. Bir de ortada şu var.
Herhalde.
Şunu. Bir de adam işte mesela. Aldım Mete şunu.
Sen al kutuyu.
Gel şu yukarıdalar.
Gelsin abi.
Sıkıştıracağız Mete, kırk, kırk canı var, kırk canı.
Aa.
Allah Mete atladığım yerdeymiş adam ya. Yukarıda yukarıda çok fazla gitme. Vur vur. Gel.
Ama yuh ya. Bu nasıl bir karakter böyle ya? Tekrar oynaya basmasaydın lan.
Neden? Değişecek miydin karakteri?
Bir şeye bakacak. Yok bir şeye bakacak.
Neyse artık bir dahakine basmam. Allah Mete ölüyorum ben. Altta Colette var, Colette sana çok vur.
Oğlum sen hep ölüyorsun. Giriyorum. <clears throat>
Hadi bismillah. Ahmet'e altta adam var, altta adam var, kaç. Adam gördün kaçacağım Mete.
Gördüm.
Enerji buldun yiyeceksin. Adam buldun kaçacaksın. Tamam mı? Al bana vurdu.
Enerji yiyor. <clears throat> Yiyeceksin mi?
He.
Aferin sana.
Enerji buldun mu affetmeyeceksin. Arkadaşlar arkadaşlar.
Ay arkadaş da orada.
Bana doğru çek istersen, tamam. Sol tarafta adamlar vardı mesela, bak şurada sekiz bütün şey var. Ama arkadaşlar orada çok fazla gitme. Ulti atsana Mete.
Ya o, o şeyle kaçtı.
Ay Mete.
Kantinle.
Bir tanesini öldürdüm. Şeyi öldürdüm. Ha.
Tamam tamam. Drift çekiyor kadar.
Mete alttan sana adam geliyor.
Gelmiyor.
Mete gel gel, şu sağda da adamlar var.
Daryl kaçtı ha.
Mete soldan şey geldi ortaya.
Lan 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 abi tamam abi. Bir tane kestim.
Mete burada birini kestim, gel gel.
Şunlara ulti atacağım ben.
Dur, ben de buradan geldim.
Lan.
Ya ben onu alamazsın diye attım.
Ya da şurada adam vardı ya galiba. Onu nasıl alayım ya? Kaç kaçlık adam.
Daha zor canı az. Aha bunu keserim ben.
Oy Mete burada var ya, ne olur görmen lazımdı.
Ben bunu kes. İyi.
Aa yukarıda yukarıda tamam belli etti. At Mete ultini. Direkt yok oldu lan adam.
Adam öldü.
Evet arkadaşlar, e, ilk maçımızdan direkt win aldık. Değil mi Mete? Hiç ölmedik de. Bir maç attık.
Aynen aynen.
İşte bize böyle pro oyuncularız. Mete ben burada var ya, o katliam yaptım Mete.
Oy.
Hatta bir de şöyle adlı adam aşağıdaymış. Allah Mete öldüm ben. Katliam yaptılar Mete. <laughs> Vur. Yok etti lan direkt tekte.
Çok fena.
Mete arkada dur, arkada kaç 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 sen kaç.
Benim internet gidiyor ha şu an. Şu an benim internet gidip duruyor.
Adam sana atıyor şu an. Dövüyor Mete seni. Bot mu oynatıyor? Kaç kaç.
Yo.
Topuk.
Ben oynuyorum ha. Ben bot muyum?
Yok abi estağfurullah. Öyle şey olur mu abi? Mete onlar on ikilik kadar kaçmak lazım. Mete ben kaçıyorum hadi seni orada bıraktım yalnız başına.
Ben öleceğim o zaman. on beş yüklem aldım.
İşte ben de o yüzden kaçtım. Mete bir ölür iki doğarız. Bunu unutma.
Ha?
He?
İki doğmak ya lan.
Ama iki kişiyiz de bin mi doğacağız mesela, Allah'a seversen ya. Bin kişi oyunda yok. Bin nasıl doğacak ya?
Aa, sevin.
E, lan ne oldu lan, öldüremedim. Mete full kaçsana o sıra. Allah.
Aa, korktum lan. Oğlum benim internet şu an iki yüz çekiyor. O yüzden kötü oynuyorum.
Evet arkadaşlar şimdi ikinci maçımıza geçtik. İlk maçta win aldık. Şimdi ikinci maçtayız. Ee, şu ana kadar full kazandık değil mi Mete?
Ha. Utku bu ikinci maç mı?
Evet. Yoksa dördüncü maç olur mu Mete? İki maç kaybettik Mete. Allah'ını seversen ya.
Kaybettik mi? Hı?
Allah Mete benim yüzümden sen var ya çok fazlaydın.
Oh. dört bin üç yüz hasar yedim lan.
Ya da sen yukarıdan ben aşağıdan vur bir tane. Tamam. Mete oğlum o sıra vurduğun yetmedi şimdi duvarlara mı vuruyor? Allah adam çıktı.
Oy.
Lan Mete yerleri değişmek lazımdı.
Ne oğlum? Oğlum Edgar beni dövdü ya eşek.
Ay Mete tek attım korkudan. Mete ben kaçıyorum hiç topuk yani. on dörtlük mü on dörtlük dinlemem.
Sen yine benden yararlanıyorsun zaten.
Oy. Mete dikkat et, peninden yersen var ya ben iki yerim ha. Tamam.
O kadar aç mısın lan?
At ultini. Adamsın Mete. Şunu da kırsan müthiş Mete. Kırdın mı? Kır artık.
Kırdım.
Neyi kırdın Mete acaba? Çok merak ediyorum. Allah. Oğlum ikisinde arkadaş da oldu. <laughs> Benim arkadaşım niye olmadı? Benim arkadaş da olsun artık. Heh. Kır Mete şunu. Mete kırılacak bir şey kalmadı ortada. Mete atlayayım mı kafalarına? Mete atlaların için teşekkürler. Atla demesen atlamayacaktım.
Ben orada ikisini bitiririm diye atla demedim.
Evet arkadaşlar şimdi üçüncü maçımıza geçtik.
Hep birinci oluyoruz ya. Ne kadar proyuz biz.
İşte daha hiç kaybetmedik. İkinci bile olmadık ya. Müthiş.
Full win.
Bir de solda Heh.
Mortis nereye geliyor?
Gelsin bakın. Gel, geleceği varsa göreceği de var. Mete adam yolda giderken bir tane enerji buldu beleşe ya.
Ben ortaya girdim.
Şşş, dur dur dur.
Ben öldüm.
Ben de ölecektim az daha, yani son anda yırttım.
Ben iki iş arasına kaldım. Yoksa ölmezdim.
Mete niye hep şunu atıp atıp duruyorsun ya? Oğlum kışa girdik, kışa bak bak. Atkını tak biraz.
Mete gösterme gösterme.
Utku kışa girdik diyorum. Sende atkı var. Kısa şey giymişim, şort giymişim. Kısa kollu.
Allah Mete. Mete gelince vur, tamam ben de çıkacağım. Vur. Allah Mete, o Mete ne yaptık lan biz?
Bak işte o, o bana vurmuş da.
<laughs> İşte ben o yüzden öne çıktım ya.
O beni sıkıştırmıştı. Tikle.
He öyle.
Bir arasına oldu. Evet.
Ben şu tikin içinden geçeceğim şimdi, ona geliyorum da. Ay Mete orada Surge de varmış.
Atla söz. Allah.
Ben Surge'ü görmemiştim. Mete Surge sende artık ya. Ben de ne yapayım Mete? Her, bütün adamları ben kestim. Biraz da sen kes. Mete aynı adamı bir daha öldürdüm. Arkadaşı beni öldürecekti, kaçtım.
Tamam.
Ölme Mete sakın.
Hadi bakayım.
Orada Poco var, dikkat.
Aa. Ben yeni gördüm ben. O iş, o iş.
Mete bunu öldür bak direkt. Tamam tamam Mete öldürdüm ya.
Ben de burada ortada adam kesiyorum.
Buraya ne olmuş ya, meteor falan mı düşmüş? Yoksa Mete mi düşmüş buraya? Mete neredesin? Yanına gelin bari.
Çimenlerde saklanıyorum.
Hangi çimenlerde? Allah Mete burada şey çıktı. Kaç kaç Mete bir şey, geri çık, geri lan, geri geri. De bunlar oyun başındaki adamlar değil mi?
İnşallah. Uy, evet.
Neyse arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay. Metehan'ın kanalında açıklamaları bulabilirsiniz.
Abone olun. Olabilirsiniz değil.
Gel gel şimdi videoyu bitireceğiz.
Ne? Nerede bitti lan?
Video bitireceğiz, video video. on beş dakika oldu mesela, ne yani?
Oha kırk kupa katmış.
Evet hadi say. Ya saysana.
Ne?
Say say.
Ne sayı?
Mete alfabeyi say.
A, B, C, C, D, E, F, G. G'si yok o kadar.
<laughs> Evet bence de o kadar. Neyse çaktım olur. Neyse arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize ve Metehan'a iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize... <laughs> Oğlum yanlış video tekrar sonu başa aldım ya.
<laughs>
Dur bekle bir daha. Mete sen yap ya, ben ne yapayım?
Ne yapayım ben ya?
Video bitir Mete. Ben yapamıyorum video bitirişini.
<laughs> Oğlum, videonun sahibi sensin, kanal sahibi sensin. Bana ne yaptın?
Olsun olsun sen yap, ben yapamıyorum, unuttum artık.
Biraz önce yaptın ya.
Yapamadım Mete. Ya yapsana oğlum, yapsana.
O M S'ydi. Ya videolardan arakla arakla sesi arakla ben yaparım onu, sıkıntı değil.
Evet arkadaşlar Metehan'ı yaptırmaya çalışıyorum burada, bir türlü yapmıyor.
Basit bir iş.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Aga bana.
He?
Hayır. Goodbye.
Mete sal da yapayım o zaman ya. Güzel bir karakter oğlum bu ne ya Frank ne?
Tamam abi.
Baksana bacakları bacakları açıklayalım.
Abi sen kaşındın.